Sabah oldu, uyandım, kahvaltıya koştum. Peynir, zeytin, ekmekle bir güzel doyudum. Yemeğimi yedim ha ha ha, karnım doydu ha ha. Enerjim var, güçlüyüm, şimdi oyun vakti ha ha ha. Öğle yemeği zamanı, sebzelerle dolu tabak. Biraz pilav, biraz çorba, her lokma sağlık demek. Yemeğimi yedim ha ha ha, karnım doydu ha ha. Enerjim var, güçlüyüm, şimdi oyun vakti ha ha ha. Tatlı tatlı meyveler, vitaminler dolu dolu. Elma, muz ve portakal, sağlıklı olmak harika. Yemeğimi yedim ha ha ha, karnım doydu ha ha. Enerjim var, güçlüyüm, şimdi oyun vakti ha ha ha. Akşam yemeği geldi, ailemle sofradayım. Lezzetli yemeklerle mutlu mesut doyarım. Yemeğimi yedim ha ha ha, karnım doydu ha ha. Enerjim var, güçlüyüm, şimdi oyun vakti ha ha ha. Sabah oldu, uyandım, kahvaltıya koştum. Peynir, zeytin, ekmekle bir güzel doyudum. Yemeğimi yedim ha ha ha, karnım doydu ha ha. Enerjim var, güçlüyüm, şimdi oyun vakti ha ha ha. Öğle yemeği zamanı, sebzelerle dolu tabak. Biraz pilav, biraz çorba, her lokma sağlık demek. Yemeğimi yedim ha ha ha, karnım doydu ha ha. Enerjim var, güçlüyüm, şimdi oyun vakti ha ha ha. Tatlı tatlı meyveler, vitaminler dolu dolu. Elma, muz ve portakal, sağlıklı olmak harika. Yemeğimi yedim ha ha ha, karnım doydu ha ha. Enerjim var, güçlüyüm, şimdi oyun vakti ha ha ha. Akşam yemeği geldi, ailemle sofradayım. Lezzetli yemeklerle mutlu mesut doyarım. Yemeğimi yedim ha ha ha, karnım doydu ha ha. Enerjim var, güçlüyüm, şimdi oyun vakti ha ha ha.